Buranın bu şekil dışarıdan. İçi böyle. Rüzgar'cığım perdeleri açar mısın? İçi böyle. Bu şekil dışarıyı, manzarayı böyle oturup izleyebiliyorsun. Sade. Gördüğünüz gibi böyle üç kişinin kalabileceği bir oda. Tuvaletleri bu şekil. Arkası da su ısıtıcısı var. Bu şekil. Gördüğünüz gibi. Tam kapatabilirsin aşkım. Günaydın. Sabah kalktık. Şu anda kahvaltıya gideceğiz. Manzaramız böyle. Bunlar bu yeni yapılıyor. Şu anda tam çölün ortasındayız. Vadirum olarak geçiyor burası. Burada safari turları yapılıyor bak. Araçların izleri var hepsi. Bakın safari. Buralarda safariler yapılıyor. Şurada da yapılıyor. Şu bölgede de yapılıyor, gidiyor orada araçlar. Çünkü dün biz de yaptık. Burası e, bayağı bir çöl olarak geçiyor. Yani alanın, hani nasıl söyleyeyim, daha iyi anlayalım, anlamak için Ankara kadar bir toprak alanı, şehrin büyüklüğü kadar çöl.
Kayanın şekline baksana. Üstünde böyle desen desenler var. Bizimkiler çıktılar. Kahvaltıya doğru gidiyoruz. Bizimkiler, bunlar bizimkiler. Burası şu anda güneş var ama soğuk. Müthiş bir soğuk hava var. Buradan perdeleri açıyorsun. Gökyüzünü izliyorsun. Günaydın, üşüyen çocuk. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Bu alanda çekim size. Bura eski bölüm. Çatıda mı? Ha. Gördüm. Aynı balıma rengi benziyor. Safari arabası gidiyor bir tane. Şuradan yürüyerek eski bir evin içi görünüyor. Kayanın şekli de çok tuhaf. Çok yüksek. Yani şuradan bir kaya parçası sökülse, yukarıdan düşse tehlikeli bir durum aslında. Temizlik yapılıyor.
Gece bu lambalar çok güzel yanıyor. Burası böyle loş. Zaten burada elektrik yok, internet yok, hiçbir şey yok. Buraya gelen kişi bunları kabullenerek gelecek. Dağların arasında çünkü internet bağlantısı hiç yok. <laughs> Telefon bağlantısı çok az. Aa, insanlar dışarıda kahvaltı yapıyor. Bakın akşam şurada oturdum biraz. Bir iki saat. Tabii internetin olmaması çocuklar için büyük bir problem. İnsanlar kahvaltı yapıyor burada. Çadırın içine giriyor. Size çadırın içinde göstereyim. Akşam burada yemek yapıldı. Ee, bu yemek yaklaşık sabah birazdan bu yemek yapıyorlar. Ee, böyle altta köz kalıyor ve üstünü kumla kapatıyorlar. Buranın içinde yemek pişiyor. Daha çok burada şu anda Çinliler var. Size içeri göstereyim. Böyle kocaman bir yer. Akşam burada oturuluyor. Burada yemek yeniliyor. Burada yatanlar da varmış. Yatan var orada. Bura öyle bir soğuk ki insanlar e, hani kapısını açıp öyle yatıyorlar. O soğuğu yorgan altına girip o soğuğu hissetmek istiyorlar. Kedi sesi geliyor dışarıdan.
Nereye oturacağım?
Her, istediğiniz herhangi bir yere oturabilirsiniz. Eski. Burada yemek, kahvaltı. Yumurta istiyorum, evet.
Pisi pisi. Burası akşam oturma alanı olarak geçiyor. Ee, sular burada gördüğünüz gibi su yok. Böyle depolara sular konuluyor. Bu sular, bak yukarıda da var depolar. Gördüğünüz gibi oradan sular dolduruluyor. beş altı tane depoları var. üç beş günde bir sular geliyor. Gelip dolduruyorlar depolar. Oradan su kullanıyorlar. Burada ekran var. Baya kedi var burada. Ha bak yemeği şu şeyin üstüne pişiriyorlar.